Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Caner. Yenilmez Oyuncu kanalına bu videoda size başka bir kutu açılımında karşınızda olacağız. Infamous Second Son'ın kutusunu açıyoruz. Ay, kamera dondu. Hep donuyor bu kamera neyse. Gördüğünüz gibi işte şurada özellikler yazıyor. Şöyle yakınlaştı. Ben özellikle söylemeyeceğim. Bir oyuncuyla oynanıyor. E, kamera hiç net değil. Onun için hiç gözükmüyor arkadaşlar. Bundan da kusura bakmayın. yirmi dört gigabayt ardından DualShock titreyebiliyor. Bir de P S Vita ile de kontrol edebiliyoruz. Okumak isteyen olursa şuradan özelliklerini size göstereyim. Genellikle okumak olmaz. Şurada oyundan işte kareler alınmış. Bu oyun arkadaşlar başına P S dört açılımı demeyeceğim. Çünkü bu gördüğünüz gibi sadece burada yazıyor. PlayStation yazıyor. Yani e, fark şu. Bu Sony'nin kendi oyunu. Sucker Punch yaptı, tamam. Ama yine Sony buna bayağı destek verdi. Sony bunu kendi özel platformuna çıkarttı. Oyunun fiyatı yüz yirmi lira arkadaşlar. Söyleyeyim şöyle. Oyunu açıyorum. Ve bakın Sony'nin zaten logosu gözüküyor. Yani Sony'nin oyunu. Gördüğünüz gibi Infamous Second Son yazısı. Şu iki tane kuş bizim sembolümüz. Bakın başında var mıydı? Yok. Oyunun kapağında yok. Şöyle nasıl oynandığı hakkındaki kontroller. Bak oyuncu oyun kontrollerini şöyle size göstereyim. Belki unutmuş arkadaşlarımız olabilir. Şurada Infamous için işte anlamadım. Git sen şöyle iki dakika Infamous. Bazı şeyler yazıyor. Bunun arkasında kod var mı diye bakıyorum. Kod yok. Gördüğünüz gibi bunun arkasında kod yok. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar da. Abone olmayı unutmayın ve bay bay arkadaşlar.